Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTube Simulator oynuyoruz. Roblox'ta isterseniz geçelim. Ben bu oyunu eskiden beri oynadığım için çok abonem var. Çok param var. Elmasım da bayağı var. Ben bir tane video çekelim mesela. Robot. Tamam. Kesemedim ya. Hemen bir robota gidelim. Telefonumu şarja taktım da. 90'a. Bu eşyalara sahip mi çık? Aa! Savaşalım. Sanki ilk defa görüyormuşum gibi. Tamamdır. Ya bende var ki bu. Ne? Ne olduğunu anlamıyorum. Ne? Güzel kurbağa. <laughs> Bakalım gülmüş mü? Ama gidiyorum. Yani eşyalar alalım. Paramız. Bir dakika, ev alabiliyor muyuz? Bir bakabilir miyiz? Ona göre para biriktireceğim de arkadaşlar. 5 milyon. Oha. Aa, bir ve ağzım açık kaldı şu anda desem. Biraz biriktirelim o parayı. Hadi gelin abonelerimizi fazlatalım. Arkadaşlar siz de bana abone olun. 22 abonede kaldık yani.
Canlı yayın açalım. Çık çık. Çık, çok kötü canlı yayın. Çok kötü. Çok çok. Çok kötü. Black Seven oynayalım. Onun lastikleri çok saçma bence. Bal yağı. Tamam. Bal yağı. Kadınlar her işi yapabilir. Ben niye orada basıyorsun? İdare eder ya. Ne? Şuna abonelere bak. <laughs> 3 milyonda kaldık ya. Birazcık yeni eşyalar alalım belki. Ben bir tanesini tıklasam zaten yani aldıklarını şöyle göstereyim. Fazlaya kaçmam. <laughs> Daha doğrusu aza kaçmam. Allah'ım ya. Aracı. Hani o para bizim için kolay kasılır. Yani bayağı kasıldığım için bu oyunda. Arkadaşlar böyle çekeli 5 dakika olmuş. Şuradan çekelim. Olağanüstü. Teşekkürler. Hadi bak. Hızlan da göreyim ben. Ya bak daha hızlandı. Tamam, editleme 80. İyi. Kaç abone gelecek acaba? Şuradan hemen biraz kısalım.
Arkadaşlar bu arada oyunu kısaca anlatayım. Anlatmayı unutmuşum. Buradan 50K olunca telefon alıyorsunuz. Telefon almayı daha doğrusu. Burada eşyalar alıyorsunuz. Eşyalar alıyorsunuz gördünüz. Burada stüdyolar var. Kaç abone gerektiriyormuş? 10.000 abone gerektiriyormuş. Burada villamız var. Evler bölümünde de ev alıyoruz. Çok saçma bir şey gösterdim. Bu kadar. Burada da canavarla savaşıyoruz. Zaman telefonla video çekerken videomuzu bitirelim. Arkadaşlar sizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.